Evet arkadaşlar, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün biz de kısır yapmak istedik. Şöyle kısırımızın malzemelerini güzel yıkadık.
Şöyle göstereyim de ben şunu şunu doğrayayım şeyi.
Yıkadık şöyle.
Yanına koyacağımızı.
Altından şeyi al da tahtaya.
Yok, tahtaya gerek yok. Dursun iki dakika da şey, bunu yanına koyacağız ya.
Ha, o yanına koyacak oldum.
Yanına yeşillik.
Yeşilliği bol olduğu zaman kısır güzel olur. Şöyle malzememizi.
Ben şöyle malzemeleri göstereyim size. Yani salatalık.
Şöyle sen kaldır, ben şey yapayım. Şöyle bir bo maydanoz.
Maydanozu bol olacak. Üç tane salatalık.
Şöyle salatalık.
Üç soğan. Şöyle bol domates. Bir baş sarımsak.
Biraz yeşil soğan.
Üç tane de yeşil biber. Şöyle de marulumuz.
Bu da marulumuz. Yeşil nane olan yeşil nane de doğrar. Şu anda bizde yok.
Bunlar da yanına.
Yanına.
Şunu da göster.
Şöyle yanlı malzemesini de önce doğradık şöyle.
Rokamız, teremiz, turp.
Tur,
Yanına bir de turşu koyarız şimdi.
turpumuz, turşu da koyarız.
Bir de ayran yaparız.
Şöyle malzemelerimizi şöyle küçük küçük doğrayalım. İnce ince.
Bir şey alayım da. Bir dakika. Tepsiyi çıkarayım da. Tepsi de en alttaymış.
Şimdi kısırımızın marullarını şöyle küçük küçük doğruyoruz.
Kıvırcık marul. Daha güzel, taze oluyor.
Şimdi kısırımızın bir demet maydanoz, maydanozlarını doğruyoruz.
Bir demet maydanoz. Yeşilliği bol olunca daha güzel oluyor.
O gün birisi kırmızı lahanayla havuç koydu. Biz kısıra koymak. Belki öyle de güzel oluyordur. Denemedik. Evet, şimdi salatalıklarımızı doğruyoruz. Kısıra koyacağımız malzemelerin salatası.
Bunu da doğrayayım mı?
Kısır kalabalıkla olur, güzel yenir ama şimdi pandemiden dolayı ancak herkes ev ailesi kendi ailesiyle paylaşıyor. Allah bundan da herkesi kurtarsın. Cenab-ı Allah. Öyle kalsın, domatesini doğra.
Çayımı da içeyim.
Bu arada çayını da içiyor.
Evet, çayı çok severim.
Hı.
Bazı yerlerde kısırın içine hiç malzeme koymuyorlar. Sade yapıyorlar, sade. Teyzem öyle, teyzem öyle yaptıydı ya payasta.
O simit bulgurlu oluyor herhalde. Ha.
Sadece soğanlı.
O ince bulgurla yapıyorlar.
Hı.
Ona sıkma köfte mi diyorlar?
Bilmiyorum ki. Ama kısır böyle daha güzel ya.
Bizim Adana kısırımız böyle olur.
Yani her yerin farklı ama
Bol malzemeli, daha hoş, daha güzel olur.
böyle daha güzel oluyor.
Zeytinyağlı, nar eşkili, baharatlarını da güzel koyduğun zaman
Kış domatesleri hiç güzel olmuyor. Evet, yeşil tahta gibi.
konservemiz var.
Olsun, kışın domates güzel olmuyor işte.
Yine de alıyoruz salata için, kısır için, kahvaltı.
Çeri domates doğrayabilirdik aslında.
Ee, küçük domatesimiz vardı. Şöyle domateslerimizi de doğrayalım. Evet canlarım, şimdi şöyle malzemelerimizi doğradık. Şimdi soğanımızı, kuru soğan koyuyoruz. Yeşil soğan, kuru soğan. Bizim bir de pişik kısırımız olur. O da güzel olur. Onun tadı da daha ayrı olur.
O nasıl yapılıyor?
O da bulgurunu pişirerek oluyor.
Kısır gibi mi pişiriyorsun yani?
Onun soğanı pişik oluyor. Malzemeler şeyi, bulgurunu biraz ocakta hafif pilav gibi değil de çok hafif pişireceksin.
Mercimek köftesi gibi.
Altını kapatacaksın. Malzemelerini de güzel koyup harmanlayacaksın. Çok güzel oluyor pişik kısır.
Bundan daha kolay o zaman.
Onun da ayrı lezzet oluyor. Eskiden annenle yeşil fasulye pişirdiği zaman muhakkak onu yapardı.
Kısır.
Pişik kısırı. Şimdi sarımsağımızı doğruyoruz.
Yeşil doğrayalım bir tane.
Yeşil sarımsak. Kuru sarımsak da güzel olur.
Kuru sarımsak doğrayacağım zaten şimdi. Bir tane yeşil.
Yani bir tane yeşil sarımsak doğruyoruz.
Evde çok yokmuş.
Bak malzememiz böyle gayet bol oldu. Çok güzel. Çocuk uyanır. Berkay uyuyor.
Ufacık sese uyanıyor. Küçüklüğünden beri öyle.
Of, soğan da ne acıymış, gözüm yandı.
Bu kapı açık.
Of.
Bu da kuru sarımsak.
Bir baş sarımsak.
Ee, şey marketçi mi geldi diyecektim de yok. Şöyle sarımsağımızı da ekledik.
Daha var burada.
Şimdi yeşil biberimizi, öbür sarımsakları da koy.
Yok dur, şuradaki sarımsakları daha koyayım da. Bol sarımsaklı güzel oluyor.
Her şey bol olacak. Az koyduğun zaman e, kısırımızın tadı güzel olmuyor.
Bulgur az olacak. Bulgur az, yeşillik çok.
Yeşilliği çok olacak.
Bunun yeşil biber acıydı ha.
Şöyle olsun.
Yemez çocuklar.
Yer o kadarlık acı yiyorlar. Bugün de hava çok güzel. Şöyle güneşli. Kaç günden beri yağmur yağıyordu.
Koş anne geldi.
Şimdi yeşil biberimizi doğruyoruz.
Heh. Tamamdır.
Şöyle bütün malzemelerimiz doğrandı, bitti. Şimdi ıslamış olduğumuz burgurumuzu şöyle bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası koyduk. Şöyle salçamızla beraber karıştırıyoruz.
Şundan alayım da biraz.
Onu buna aktar.
Aktaracağım biraz. Bundan biraz yoğurayım da.
Şöyle salçamız her yerine gelsin. Onu bundayken koyalım.
Anne yapacağım, dur bir dakika. Biraz yoğurayım bunda, ona geçireceğim zaten.
Yani en sonunda koyalım.
Az olsun dedik, gene bir sürü oldu.
Sonradan iki bardak daha koydum. Bir, bir tane koysan yeterdi. Hayırlısı. Şimdi şöyle bol yeşilliğimizin içerisine aktaralım. Yeşilliğimizi onun üstüne aktarırız ama bu yeşillik büyük kapta olduğu için onu ona şey yaptık.
Ne fark ediyor?
Şöyle şimdi baharatlarını ekleyelim.
Önce yağını dökeyim de.
Şöyle zeytinyağı, zeytinyağını bol koyalım.
Bol olacak. Şöyle elimi bir yıkayayım da baharatlarını.
Şöyle baharatlarını eklesin. Şimdi biraz şöyle bir tatlı kaşığından fazla karabiber ve biraz yaprak biber,
Biraz pul biber. Şöyle çocuklarınkini ayırdıktan sonra böyle
biraz kek, kimyon, kekik demişim. Yanlış konuştum. Kimyon. Biraz da tuz ekleyelim.
nar ekşisini getireyim.
Nar eşkisi de olmazların olmazı muhakkak olacak. Nar eşkisi olmazsa kısır güzel olmaz. Limonla güzel olmaz.
Şimdi bulgurumu getireyim de.
Herkesin evinde bulunan bir şey. Zaten yaz geldiği zaman hep yapıyorlar.
İçin.
Yapamayan da yapanlardan alıyor.
Şimdi şu mıncıklarını.
Şöyle çok şeyli karıştırmayalım. Hemen harmanlayıp içinin yeşilliklerini öldürmeyelim.
Muhittin abi, bu Muhittin abi.
Oh, mis gibi oldu.
Az yapalım diyoruz, yine çok oldu. Kısmetlisi olan yer.
Bu Metin. Bu
Şöyle bol yağlı güzel olur.
Kısır böyle yağı döktüğünde parlayacak.
Şöyle kısırımız çok güzel oldu.
Hı. Bak ben Reşo.
Şimdi kısırımızın tadına bakalım.
Eşkisi falan nasıl? Nasıl limonu?
Biraz eşki daha koyalım.
Tuzu?
Tuzu güzel. Tamam. Çok koydum.
Eşki seviyorlar zaten.
Acısı fazla yok.
Atayım mı yani?
Biraz ayır, ondan sonra at.
Çocuklara.
Acılı güzel olur. Tamam, fazla karıştırma.
Tam ekşisini her yerine gelsin mi?
Ha.
Şimdi bak bakayım.
Ay, bir daha bakın. Şimdi
Nasıl?
<laughs> Şimdi çok güzel olmuş.
Şimdi Melda'nınkini koyalım. Yeter mi anne?
Yeter. Yusuf'u da koy, ondan sonra acı biber koy. Bol biberli olsun.
Yusuf'a yeter mi?
Yeter.
Bir, üç.
Bu acıyı basalım.
Şimdi bol bol şöyle acı koyalım. Öbüründen koysaydın şeyden.
Bu acı.
Yaprak biberden.
Ondan koydum. O tuzlu oluyor.
Yok, tuzu fazla yok zaten.
Tuz atayım mı o zaman?
Yok işte o biberden koy, tam olur.
Bir tabanca mı kullanıyorsun lan sen? Bence bak.
Kısırımız hazır. Şöyle tabaklara koyalım, servisimizi yapalım.
Bence bak dört bir.
Afiyetle yiyelim.
Dinlen biraz daha. Hmm.
Şu kanavuz da kaldı. Hı.
Oğlum altı altı bir altı bir altı.
Yusuf, kısırını ye çocuğum.
Yapma.
Şöyle masaya koy.
Oğlum ben ne kadarım ya.
Şey,
Hmm, olsun. Şöyle servisimizi şöyle yapıyoruz. Masamızı şöyle çok güzel görünüyor kısırlarımız.
biber turşusu çıkaracak mı?
E, biber turşusu da çıkarım şimdi.
Lan. Oo, Madam Witch. Ben bu kadar. Üç kadar. Oğlum ben niye vuramıyorum? Hadi lan. Yat aşağıda. Sen öyle uğraş.
Tamam, tamam.
Çirkin çirkin çirkin. Çirkin çirkin.
Bu senin.
Yusuf, kısırını al çocuğum.
Ben babaanne.
Brokolinin altını kapatayım mı?
E, kapat.
Bir altı dokuz.
Şöyle.
Şöyle servisimizi hazırladık.
Hı.
Orada da biraz yanına brokoli yapmak istedik. Haşladık. Eşkileyip tuzlayıp ona da biraz zeytinyağı koyarak şöyle yap da ortaya koy Kamile.
Tam biraz haşlansın ki o.
Biraz haşlansın.
Ondan sonra.
Koyayım.
Kapattım herhalde.
Anne bir kısırı dibine kadar sokuyorsun. Sen bence hiç bu kısır güzel çekemedin, sana söyleyeyim.
Vallahi güzel çektim.
Şimdi haşlamış olduğumuz brokolimize zeytinyağımızı koyduk. Şöyle pul biberimizi atalım. Limon niye kestin? Limon vardı.
Olsun.
Şöyle bol limonumuzu sıkalım. Hı.
Biraz da tuz ekleyelim.
Ekledim tuzunu.
Ekledin mi?
Hı. Şöyle karıştırayım.
Zeytinyağı, tuz, biber.
Brokolimizi.
Amca bak bak şöyle olmuş.
Tabağa koy ortaya.
Bir dakika. Tabağa koymayayım. Yanlarına birer tane birer tane üstlerine koyayım.
Şöyle ortaya tabağa koy, isteyen alsın.
Diyor, herkese koyacağız zaten anne. Bugün de inşallah yiyeceğiz.
Şöyle. Bunun da tadı çok güzel oluyor. Şöyle faydalı bir bitki.
Faydalı.
Şöyle kısırımız hazır. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hepinizden Allah razı olsun.
İzleyin ki çoğalalım. Öyle bakmayın, abone olun. Kısırımızı yedik.
Evet, kısırımızı afiyetle yedik. Şimdi kısırın üzerine de çay içeceğiz. Kısırın üzerine de çay güzel gider. Şöyle çayımızı dolduruyoruz. Burada da çerezimiz. Benim çayıma bir dilim limon koyak. Şöyle içerisine, ben limonlu severim.
Limon da çayda ayrı bir lezzet veriyor. Şöyle içerisine bir tane bir dilim limon koyalım.
Artık gidelim.
Giderim artık. Hadi hoşça kalın. Çayımızı da içelim.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.